Şöyle anne kız karşılıklı birer kahve iyi gelir dedim.
İyi demişsin. Ellerine sağlık kızım. Ben de zaten seninle konuşmak istiyordum.
Konuşalım da ne oldu? Yanlış bir şey mi yaptım anne?
Hayır, hayır. Sen yanlış hiçbir şey yapmadın. Ben sadece böyle eskiye dönüp baktığımda bir sürü olay yaşadık. Birçok acı, birçok yalan, bir sürü sır. O dönem hep seni kaybetmekten korktum. Ama hala da korkuyorum. Çünkü o güzel gözlerinin içine baktığım zaman senin Yusuf'a nasıl baktığını görüyorum.
Bu konuyu tekrardan konuşacağımızı biliyordum. Ama anne, dönüp baktığımda yaşadığımız her şey için çok üzgünüm anne. Benim yalandan çocukluğum, sonrasında yaptıklarım, tüm günahlarım, sevaplarım, bunların hepsi beni ben yapan şeyler oldu. Yusuf da buna dahil. İnsan aşkın nereden geleceğini bilemiyormuş. Evet, Yusuf benim kapıma çiçeklerle gelmedi. Ama benim kalbimi iyileştirdi anne.
Anlıyorum. Anlıyorum ama ne olur sen de beni anla kızım. Yani ben anneyim. İnanmak istiyorum Yusuf'a ama yani hiç kolay değil.
Biliyorum, anlıyorum. Haksız da sayılmazsın. Anne ikimiz de kabul edelim. Ben de masum değilim ki.
Hayır, hayır, hayır lütfen Hazal. Lütfen anneciğim bak böyle şeyler söyleme.
Anne bunlar benim söylediklerim değil. Yani bunlar bildiklerimiz. Bunlar yaşadığımız şeyler. Bak, sen bana nasıl inandıysan lütfen Yusuf'un da değişebileceğine inan. Ona da bir şans ver. Benim için.
Peki. Ama bak en ufak bir şey olursa yani seni böyle küçücük üzse, kırsa bile.
Tamam. Bunları o zaman gelirse o zaman konuşuruz, olur mu? O yüzden şimdi bana kendi seçtiğim yolda tüm günahlarımla, sevaplarımla istediğim şeyi yaşamama izin ver.
Ama ne olursa olsun her zaman senin yanında olduğumu bil, olur mu? Ne zaman neye ihtiyacın olursa. Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Hadi kahvelerimizi içelim. Soğumasın.
Beğenecek misin bakalım?
Oh, içtiğim en güzel kahve. <laughs> Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Da yanına bir küçük ikram olsaydı, böyle küçük bir lokum falan.
Ne aldıralım? Yoktu ondan koyamadım. <laughs>
Olsun. Sen varsın tatlı niyetine.
Oh. <laughs>